Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane oyun GTA Vice City ile yeni maceralarından tekrardan karşınızdayım. GTA Vice City'ye sıfırdan başlayacağız arkadaşlar. Yeni oyun diyorum hemen. Kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Like atmayı unutmayınız. Bu videodan sonra GTA Vice City'nin bütün bölümlerini baştan sona kadar çekeceğim arkadaşlar. Kanalıma destek vermeyi ve like falan atmayı unutmayınız arkadaşlar. GTA Vice City'yi çoğunuz biliyordur. Sıfırdan başlayacağım GTA Vice City'ye. Burada konuşuyorlar arkadaşlar. Ben buraları geçeceğim. Çok uzun sürüyor çünkü video çok uzuyor. Burada burası daha iyi yani. Burada başladım. Evet, efsane oyun GTA Vice City başlıyor. Birinci bölümüyle. Videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar sonuna kadar. Son görevine kadar GTA Vice City. Hemen gidelim. İlk görevimizi alalım. Otele gidecektik galiba. Evet, otele gidiyoruz. İlk bölüm otelde başlıyor. Bir şeyler diyor. Neyse o. Geldik otele.
We interrupt your programming with a message from the State Department. All bridges and some roads in the Vice City metropolitan area have been closed because of a severe weather warning.
Burada bize oyunu filan tanıtıyor. Ne yapmamız gerekenleri. Pembe daireyi kullanarak şu oyunu kaydedebilirsiniz diyor şu kasette. Pembe daireye gireceğiz. Şu kasette oyunu kaydedebilirsin diyor. Geldik. Eski bir dost. Konuşuyorlar. Normalde videonun sesi var. Oyunun. Benim oyunda yani böyle şeyler yok. Buradaki sesler gidik. Bilmiyorum neden oldu. O yüzden geçiyorum buralarda arkadaşlar. Çok uzun sürüyor. Hemen tekrar arabamıza binelim. L harfine git diyor. Kamera modunu değiştirmek için V tuşunu kullan diyor.
Oyun gerçekten güzel bir oyun arkadaşlar. Eski ve efsane bir oyun arkadaşlar. Küçükken çok oynardık. Yani çok eğlenceli bir oyun, aksiyonlu bir oyun. GTA Vice City değerli bir oyun yani. Buraya gireceğiz. Bakalım ilk görev neydi? Neymiş? Parti diyor. Burada konuşuyorlar filan. Ses olmadığı için geçiyorum. Normalde ses var. Bende niye ses yok bilmiyorum. Ayarlar kısmından yapmaya çalıştım ama olmadı. Bak. Kapı adamın içinden geçiyor. Dayı ne işin var senin burada? Çeksene. Arabaya mı binmeye çalışıyorsun? Polisin önünde bana zorluk çıkartıyor ya. Evet, burada kıyafet değiştirecektik. İlk bölüm burada başlıyor. İlk maceralar. Çok geçtik ya. Nerede bu? Bak gene aynı adam ya. Bu adam her yerde var mı ya? Neyse. Tişört. Elbise giydi. Tommy. Hoş bir motor. Albayın botuna git. Hayır, benim motorum. Artık benim oldu. Motoruna sahip çıkacaktın değil mi kardeş? Allah, polise çarpıyorduk ha. Paramız sıfır, canımız 100. Şuradan silah alacağız ama şimdi değil. Albay denen bir adam var. Onun kızıyla tanıştırıyor. Onu bırakacaktık. Evet. Babamla çalışacaksın. Neyse, çok konuşmayayım. Geminin içinde konuşuyorlar. Ha, albay denen adam bu. Geçiyorum. Konuşuyorlar, konuşuyorlar. Çok uzun konuşuyorlar. Albayın kızını polis otelinden mi? Ne bir şey diyordu da lan motor nerede? Motoru çalmışlar lan. Lan motoru çalmışlar. Mecbur bundan gideceğiz. Bin lan.
Babam için çalışmayı düşünüyor musun? Düşünmesen bile ne olacak? GTA Vice City böyle istiyor. Hani mecbur çalışacağız. Görevlerin ilerlemesi için. Olabilir diye Tommy de. Bir şeyler konuşuyorlar. Şuradan ben geçeyim. Bak bu polis adamı deli ediyor. Şu polisi var ya, adam deli ediyor. Çarpınca hemen bak bak. Çarpınca hemen diyor yine. Yakalayın diyor. Hapise tıkıyorlar. Tam görevin ortasında görevi bitirmeye yakalayan çok başıma geldi benim. Polis çok yakaladı öyle. Görüşürüz yakışıklı diyor. Eminim bir şeyler yazıyor. Yazı tam okunmuyor. Tamamlandı 100 dolar. Sokak kıyafetinin kayıt evine geldi. Bir tane daha görev yapalım. Kaç dakika olmuş? 7 dakika olmuş. Biraz daha oynayalım GTA Vice City'yi. Bugün bitiremem. Yani bu biraz videolar uzayabilir arkadaşlar. Diğer videolar bir günde bitiren var oyunu. Bir saatte bitiren var. Öyle olsa maceranın tadı kaçar yani. Bir şeyde bitirilir mi yani? Onu biraz uzatacağım. Neyse. Bak, bak şu adamlar çok tehlikeli arkadaşlar. Bak yürüyüşüne bak. Nasıl yürüyor. Şu yürüyüşe bak. Benim arabayı şimdi çalacak. Bakın iyi izleyin. Bak vazgeçti. Normalde bunun yanına arabayla yaklaşınca arabalar çalıyor bakın. İyi izleyin, o arabayı çalacak mı? Neyse onunla vakit kaybetmeyelim. Hemen ikinci görevimizi alalım. Arayol kavgası. Geçiyorum arayol kavgasını da. Malibu kurumuna git ve Ken Bull'u bul. Ya bundan gitmeyeceğim ya. Şurada motor var. No. Çok güzel bir sesi var bu motorun. Bak bak nasıl gidiyor Tommy. Tommy ne yapıyorsun ya? Şu gidişe bak, gidişe. Kornası da böyle arkadaşlar. Evet geldik. Malibu kulübü. Parayla sat. Şu anda Malibu kulübü satın alamaz çünkü tanınmış biri değilsiniz. İlerleyen görevlerde satın alıyoruz ama. Ha, bu adamla konuşuyor Tommy. İşte orada diyor adam. Buralara geçeyim mi? Biraz izleyelim bakalım ne olacak.
Konuşuyor Tommy. Kadın gitti. Bir şeyler konuşuyor. Normalde ses var ama benim oyunda yok. Gitti yani. Ayarlardan yapmaya çalışıyorum, yok. Radyoda da yok. Fark ettiysen araçlara bindiğimde radyo da çalışmıyor. Bir şeyler konuşuyorlar. Geçiyorum buraları. Tommy onu dövüyordu. Sonra da zaten şey oluyordu. Git o David'i bul. Sefi'yi bul. Bir şeyler diyor da. Ön nasıl kaldırıyorduk? İki tuşuyla kaldırılıyordu. Yok. Heh, 6 ile. Üf. Evet, şu adam direkt öldürecektim ama. Hey, nereye bakıyorsun lan? Konuşmaya başlarsan iyi edersin. Hayırdır oğlum? Artistik taslıyorsun ha. Kimsin lan sen? Şak. Adamın telefonunu al. Telefona bak ya. Telefonu ele geçirdin artık. Tam okuyordum gitti ya. Tommy ne yapıyorsun öyle? Spor mu yapıyorsun işte? Dostumuz geldi be. GTA Vice City bitene kadar bu adamla anlatacağız arkadaşlar. Bu adam her bölüm neredeyse her bölümde var arkadaşlar. Geçiyorum, çok konuşuyor. Oha, 3 tane oldular o taraftan. Hey, ben senden daha hızlıyım. Ben senden daha hızlıyım. O koşana kadar ben arabaya geldim bile. Adam arkada kaldı, git ve onu al. Burada Giganteci maceralar. Hadi silahçıya birkaç bir şey alalım diyor. Aminat'ına git. Aminat'ın GTA San'da da var da. GTA oyunlarının çoğunda var. GTA 3'te de var. Aslında silah almasan da olur. Sadece oyun sana silah almayı öğretiyor arkadaşlar. Ya ne oluyor ya? Oyun sadece silah alacağımız yeri gösteriyor. Almamız şart değil. Silahçı seçmek için pembe daireye git, ortasına git. Aa, silahımız var zaten. Niye silah alıyoruz ki? Gerek yok aslında. Bize silah nereden alacak? Onu gösteriyor oyun bize. <clears throat> Neyse bir tane alalım. Kaç liramız var? 100 dolarımız var. Otele geri dön. Alsan da olur, almasan da olur. Size bağlı.
Geri dönelim hadi. Bak adam ne yaptı, önüme atladı, gördünüz mü? Adam önüme atladı, gördünüz mü arkadaşlar? Ben hep bu yolu kullanırdım. GTA Vice City'de hep bu yolu kullanırım. Oha, camı kırdı arabanın. Camını kırdın lan. Arabayı parçaladık, kusura bakma kardeş. Şuna bak ya, araba ne hale geldi. Buralarda biraz gezeceğim. Uf, dönüşe bak ya, sinirlendi. 200 dolar da buradan aldık. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Bence bu kadar yeter. GTA Vice City'nin kaç 3 yaklaşık 3 görevini yaptık. Bugünlük bence bu kadar. İkinci videoda kısa sürede gelecek. Kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Like atmayı unutmayınız. Şu anlık görüşmek üzere.